Bakara Suresinde Dua Ayetleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O halde beni anın, ben de sizi anayım. Bana şükredin de nankörlük etmeyin. Ve ne vakit İbrahim Beyt'in temellerini yükseltmeye başladı, İsmail ile birlikte şöyle dua ettiler: Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur. Hiç şüphesiz işiten sensin, bilen sensin. Ey bizim Rabbimiz, hem bizim ikimizi yalnız senin için boyun eğen Müslümanlar kıl. Hem de soyumuzdan yalnız senin için boyun eğen Müslüman bir ümmet meydana getir. Ve bize ibadetimizin yollarını göster. Tevbemize rahmetle bakıver. Hiç şüphesiz Tevvab sensin, Rahim sensin. Ey bizim Rabbimiz, bir de onlara içlerinden öyle bir peygamber gönder ki onlara senin ayetlerini tilavet eylesin. Kendilerine kitabı ve hikmeti öğretsin. İçlerini ve dışlarını tertemiz yapıp onları pak eylesin. Hiç şüphesiz aziz sensin, hikmet sahibi sensin. İbrahim'in milletinden kendine kıyan beyinsizden başka kim yüz çevirir? Biz onu dünyada seçkin birisi yaptık. Hiç şüphesiz o ahirette de iyilerden biridir. Rabbi ona İslam ol emrini verince o, ben alemlerin Rabbine teslim oldum dedi. Bu din İbrahim kendi oğullarına vasiyet etti. Yakup da öyle yaptı. Ey oğullarım, muhakkak ki bu dini size Allah seçti. Başka dinlerden uzak durun. Yalnızca Müslüman olarak can verin dedi. Yoksa siz de olaya şahit mi oldunuz? Yakup'a ölüm hali gelip çattığı zaman oğullarına benden sonra neye ibadet edeceksiniz dediği zaman oğulları senin Allah'ına ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın Allah'ına, tek olan o Allah'a ibadet edeceğiz. Bizi ancak ona boyun eğen Müslümanlarız dediler. Onlar bir ümmetti, geldi geçti. Onlara kendi kazandıkları size de kendi kazandığınız. Siz onların yaptıklarından sorguya çekilecek değilsiniz. Şayet kullarım sana benden sordularsa gerçekten ben çok yakınımdır. Bana dua edince duacının duasını kabul ederim. O halde onlar da benim davetime koşsunlar ve bana hakkıyla iman etsinler ki doğru yola gidebilsinler.
Calut ve ordusuna karşı savaş meydanına çıktıkları zaman da şöyle dediler: Ey Rabbimiz, üzerlerimize sabır dök, ayaklarımızı sabit tut ve kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Peygamber Rabbinden kendisine ne indirildiyse ona iman etti. Müminlerin de hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Biz Allah'ın peygamberleri arasında ayrım yapmayız. Duyduk ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, bağışlamanı dileriz. Dönüş ancak sanadır dediler. Allah kimseyi gücünün yetmeyeceği bir şeyle mükellef tutmaz. Kazandığı iyilik kendi lehine, işlediği kötülük de kendi aleyhinedir. Ey müminler, şöyle dua ediniz: Rabbimiz, eğer unutursak veya hata edersek bizi mesul tutma. Rabbimiz, bizden öncekilere onu yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Rabbimiz, kendisine dayanabilmek için takatimiz olmayan şeyi de bize yükleme. Hem bizi affeyle ve bizi bağışla. Hem bize merhamet buyur. Sen bizim Mevlamızsın. Artık kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle.